Harika içerikleriniz, dop dolu fikirleriniz var ama video editiniz yeterince iyi değilse müşterileriniz kaydırmaya devam eder.
Geçen ay bir girişim sıradan bir video ile haftada 10 demo talebi alıyordu. Editlerini iyileştirmeye başladıktan sonra 72 saatte 45 yeni talep topladık. Adım 1. İlk 3 saniyede çarpıcı bir soru sorun veya rakam verin. Mesela her gün 200 potansiyel müşteri alışverişten vazgeçiyor. Siz onları nasıl geri kazanırsınız gibi.
Adım 2. Küçük bir hikaye ile bağ kurun.
Mesela Ali Bey reklama 5000 TL harcadı ama dönüşüm alamadı. Benim videolarımı izledi, ipuçlarını uygulamaya başladı. Önce %5, sonra %35 dönüşüm oranı sağladı. Adım 3. Dinamik görseller ve sesler. Tempoyu sakın düşürmeyin. Enerjik müzik, ani vurgular, kontrastlı altyazılar ve renkli bindirmeler. Jump cut'larla akışı canlı tutun. Adım 4. Net ve ikili CTA'ler sunun. Videonun sonunda hemen aksiyona geçirecek iki seçenek sunun. Kaydet ve takip et, demo istiyorum yazın gibi seçeneklerle izleyiciyi anında harekete geçirin.
İyi içerik, harika editle buluştuğu zaman izleyiciyi yakalar ve müşteriye dönüştürür. Daha fazla detaylı bilgi için yorumlara bir emoji bırakın, size özel teklifimi göndereyim.